Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Petrolhead'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar Petrolhead'da polis roleplay'ine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü aracımız Fiat Egea. <laughs> Evet, biraz böyle şeydi. Evet, geçenki bölümden kalma <laughs> taksimiz Skoda. Şimdi Egea'mız burada. Şöyle. Zaten isteniliyordu. Dur bir Ha, Ege. Ege. <laughs> Oh, bir dakika seçtim. Daha buna şey yapacakmışız. Dur. Kaplama yapacağız. Yapmaya gerek var mı aslında? Var ya. Şöyle boya diyelim. Boya değil pardon. Kaplama. Çıkartma ekle diyoruz buradan. Şu harf olanı geliyoruz. Buradan polis yazanı buluyoruz arkadaşlar. Yani en azından ben polis yazanı <laughs> seçiyorum diyebiliriz. Burada 5100 diyor. Maalesef. <laughs> Şöyle onu şöyle getiriyoruz. Bakın buradan artık rengini de değiştirebiliyoruz falan. Biz siyah olsun istiyoruz. Bunu bir dakika bu arada. Bir dakika. Şöyle bir dakika, ben oraya yapıştırmayacak mıyım? Yanlış oldu. Ya bu ne abicim ya? Ya gerçekten. Ya bizim bu parasını verdik mi? Daha vermemişiz. Dur o zaman. Şöyle silelim. Yine çıkartma ekle diyelim. Polis diyelim. Bir dakika. Heh, tamam. Şöyle işte ayarlayabiliriz. Şöyle olur. Yani şöyle ya da küçük yapıp şöyle koyabiliriz. Ya şöyle. Tamam. Şöyle bitti diyelim. Dedikten sonra 5100 lirayı veriyoruz. Şöyle. Tamam. O zaman hadi. <laughs> Gördüğünüz gibi polis. Ya beyaz olmuş. Neyse, yapacak bir şey yok artık. Hatta düzeltilebiliyorsa bir dakika düzeltmeye de çalışalım. Hatta dur bakayım. Para alıyor mu bilmiyorum ama. Olmuyor. Peki. O zaman arkadaşlar ben bir açayım hemen. Odamızı hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi odamız açılacaktır. Bu sırada biz de bekleyelim azıcık. Evet, açıldı. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Zaten tanıtmışımdır muhtemelen. Kısalar, uzunlar ve dörtler de şu şekil.
Önden de gösterebiliriz. Kısalar, uzunlar ve dörtler de böyle gidiyor. Her zaman gösteriyoruz. Şimdi tabi bu emniyetli olmayan araç. Yani var ama bu modeli yok daha doğrusu. Çünkü bu biraz daha dip basık ve şey modeli bu. Ne? Aklıma gelmiyor. <laughs> Hatchback. Hatchback modeli bu biraz da. Emniyet de sedan daha hali kullanılıyor. Sedansa hali kullanılıyor bu aracın. İlk çıktığından beri neredeyse kullanılıyor. Jandarmada da bunlar kullanılıyor. Egea sedan modeli kullanılıyor. Sedan hali ama. Bu da içi. Şöyle göstermek gerekirse. Zaten Egea sedan poliste, jandarmada, takside, her şeyde kullanılıyor arkadaşlar. Biz yanlış gidiyormuşuz bu arada. Evet. Ama dediğim gibi bunu sedan hali kullanılıyor. Bu hatchback modeli kullanılmıyor. Çünkü bu biraz da görüyorsunuz şöyle arabayı. Yani bunlar rastlamak mümkün ama çok fazla mümkün olmayabilir. Çünkü artık daha çok emniyette şey var artık, böyle Tucson gibi böyle SUV tarzı arabalar daha çok olmaya başladı. Rifter, Partner falan, o Peugeot'un o araçları gibi araçlar kullanılmaya başlıyor artık biraz da. Ya da 2021 Caddy gibi çok fazla şey sedan araçlar almıyorlar. Gel buraya hırskız. Evet, ne zamandan beri yapmıyorduk. <laughs> Benim de hoşuma gitti, biraz yapalım dedim. Yani zaten seviliyor böyle şeyler. Seviyorsunuz. Aa. Bu arada 16 az kaldı. Hayır, dur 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 dur. Geçen hangi arabaydı? Her Ford Ranger'la iki tane hırsız yakalayabildik. Bir tanesini 10 dakika yakaladık ya. Zaten buradan dönecek. Ben biliyordum zaten. Evet ve de yakaladım bakın. 41 saniyede yakaladım. Evet. Egea güzel araç ya. Her yerde kullanılıyor. Zaten çoğu şirkette kullanılıyor böyle şeyler. Çoğu şirkette kullanılıyor bu aracı. Zaten güzel de bir araç yani. Tam bizim şeylere uygun. Ha, şuradan gidelim. Evet. Buyur abicim. Geçmiş olsun. Buyurun.
Güzel araç ya vallahi. Ama biraz dip basık ya. Çok bayağı bir basık bu araba. Böyle biraz <laughs> şey biraz böyle. Şuradan bakınca şöyle araba şey gibi duruyor yani. Arkası, ön tarafı iyi, aşağı doğru, arkası biraz daha üste doğru duruyor. Ama yine de güzel araç yani. Hakkını yememek lazım. Bu arada arkadaşlar buraları satın alacağız. Şöyle göstereyim gelen. Görüyorsunuz. Alacağım buraları da. Yani ne kadar dükkan varsa alacağız yani. Bu bölüm dükkan alacağız. Bu bölüm olmaz tabii ki de. Yani bu dükkanı alabilmemiz için daha benim kaç? 2000, 2,5 milyon para biriktirmem lazım. Bu araba küçükken ne güzel geçiyor. Başka araç geçemez zaten. <laughs> Bunun sıradaki videosunda Linea gelecek arkadaşlar. Linea da çok kullanılıyor. Ha, arkada kaldı araba. Ama Linea daha eskiden kullanılıyordu daha çok. Şimdi artık çok bulmak pek mümkün değil. Eskiden daha çok kullanılıyordu ama. Tabi emniyet yeni yeni araçlar çıkınca <laughs> onları kullanmaya başlıyor. Biraz daha eskiler kullanılmıyor artık. Ya keşke şöyle şey olsa, hani tepe lambası olsa, şey şöyle koyup da mesela daha güzel olurdu belki. Böyle sanki sade gibi duruyor. Çünkü ama yok yani, tepe lambası yok. Yani koyamıyorsun, öyle bir şey yok. Mümkün değil bu oyunda. Benim evin oradayız şu anda. <laughs> Ya gel işte, gel hadi. Allah Allah. Yakalayamayacağız gibi duruyor arkadaşlar. Ama asla pes etmek yok.
Yalnız Egea biraz hani küçük bu küçük araba ama gaz basmıyor. Anlamadım. Hoppala hop. Allah kahretmeyin. Dur lan hadi. Şuradan çıkabilir miyiz acaba? Şuradan keşke üstüne atlasak hemen. Biz kaçırdık zaten arabayı bir kere. Tamam gitmeye gerek yok zaten ya. Boş ver. Yok yok ben iptal edeceğim zaten orada. Yapacak bir şey yok yani kaçırdık. Şurada azıcık duralım ya. Emniyet amirimiz işten kovacak bizi. Bunun dörtlüğü çok gözükmüyor. Bakın. Dur bak. Peki. Arkada bir tane taksi görevi var, ona gidelim. Taksi görevi dedim. Hırsız görevi. <laughs> Taksi görevi nereden çıktı? Taksi yok. Bugün taksicilik yok. Zaten biz bir hırsız yakaladık herhalde daha. Yani video 10 dakika olmuş ama bir hırsız yakaladık herhalde. Ben de daha bekliyorum. Neyi bekliyorsan? Dörtlüğü açıp gideceğim. Gel lan buraya. Ha oradan gitmiyormuş. Şimdi şurada olsa tepe lambası böyle açsak şurada. Çakar var ama o da yani çok şey değil. Hem de 475 altın istiyor arkadaşlar. Çok şey çok istiyor yani. Gerçekten de. Hani o yüzden yani onlardan da takamıyoruz. Maalesef. Yani şöyle 50 altın falan istese gene yeter yani. Ya çok istiyor. <laughs> Hadi Ege yapma bize bunu Ege ya. Hadi. Bak seni o kadar övdük hadi. Bizi yüzüstü bırakma. <coughs> Benim kazanmam için herhalde bunların salaklaşması lazım. O da biraz zor. Durağa girecek. Hadi lan girmedi. Geçen bir kere girdiydi. <laughs> Mesela orada da saçmalık var. Mesela durağa girdiği zaman ben arkasına geçmesin, kaçmasın diye arkasında duruyorum ama içimden geçiyor. Bunu olmaması lazım. Yani burada ben gaza mı basmıyorum? Bu araba mı gitmiyor acaba? Araba gitmiyor. Gerçekten gitmiyor araba. Ulan Ege, ulan Ege. Bir de seni o kadar övdük ya. Dedik bu modeli çok güzel falan. Ha, yakaladık. Hele şükür. <laughs> Ne oldu lan? Gerizekalı. Bu bayağı gitmişiz. Hemen şuradan döneceğiz şöyle. Buradan şuradan dönelim. Tamam. Evet arkadaşlar. Şuradan hoppala. Artık yavaş yavaş bitirelim bence. 12.500 lira paramızı da aldık. Hem onu alıp bitirelim. Bu arada 13.750 oldu. O zaman 15.000 lira yapıp bekleyelim. <laughs> Şimdi nerede bizim dükkan? Şurada var, şurada var. Ben şöyle gidelim bir. Şuradan gidip şeye döneceğiz. Sağa düz gidip bir hadi bir el freni çekeyim şurada. Uhu. Kapatalım. Ne güzel çektik ama pek bir işe yaramadı gibi geldi bana. Dur bakalım bir daha çekelim bir el freni şurada. Güzelmiş. Evet, 15.000 liraya alıp bitirelim oyunu. Tamam. Evet arkadaşlar. Bugün polis roleplay'imizde Egea'yı kullandık. Egea zaten kullanılan bir araba. Güzel de bir araba. Eğer daha fazla bu videolardan istiyorsanız aşağıda kanala abone olup like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.